ELAZIĞ'DA önceki gün sağanak yağış etkili oldu. Sağanak yağışla birlikte çakan şimşekler geceyi gündüze çevirdi. Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından Elazığ'da gece yağmurun başlamasıyla birlikte peş peşe şimşekler çakmaya başladı. Tüm Elazığ'ı etkisi altına alan sağanak yağış sırasında çakan şimşekler geceyi gündüze çevirdi. Yağışlar gece boyunca etkili oldu. Yağışlar ilçelerde de etkili oldu. Ağın'da yer yer dolu yağışı gözlemlenirken gecenin karanlığını şimşekler aydınlattı. Yıldırım ilçenin yerleşim yerlerinde bulunan bir dut ağacına isabet etti. Yıldırımın etkisiyle ağaç yola devrildi. Ağacın altında herhangi birinin veya bir aracın bulunmaması olası bir tehlikeyi önledi. Yurtbaşı beldesinde de yağışlar hayatı olumsuz etkiledi. Yağışlar sonrası seraları su bastı. Seralardaki ürünler zarar görürken plastik örtüleri parçalandı.